Trafik kurallarını çiğneyelim, kimse ses etmesin. Yollardan gitmeyelim, kaldırımdan gidelim, kimse sesini çıkarmasın. Yaya geçitlerinin üzerine park edelim, kimse ağzını açmasın. Sen bulunmaz Hint kumaşı mısın? Türkiye'ye döviz götürüyoruz diye böyle bir geçiş önceliğimiz, böyle bir ödememe hakkımız, önceliğimiz mi var? Peki Avrupa'da yapamıyorken Türkiye'de yapmanın mantığı nedir? Fransa'da yaya geçidine park edemezken, Berlin'de kaldırımın üzerinde aracını seyredemezken neden gidiyorsun Türkiye'de Bodrum gibi, Muğla gibi en önemli turizm merkezinde böyle bir işlem yapıyorsun? Neden yapıyorsun? Türkiye'de trafik kurallarına az uyan adamlar yabancı plaka araçların hiç uymamasına itiraz ediyor. Bu nasıl bir kültür şokudur? Bunun altında hangi psikolojik etkiler yatıyor? Bu nasıl bir dışa vurmadır? Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Trafik cezası yiyorsun, ödediğin için isyan ediyorsun. Çünkü sen peygamberin çocuğusun. Çünkü küçük dağları sen yarattın. Çünkü sen bulunmaz Hint kumaşısın. Öyle mi? Medeniyetten mi, dağdan mı? Ormandan mı, medeniyetten mi geldiğimizi herkese göstermek zorundayız.